Herkese selamlar değerli dostlar. Ben Doğukan. Bugün sizlere Adobe Photoshop CS6'da yağmur efekti yani rain effect nasıl yapılır onu göstereceğim. Ekran resminde de görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, sizde Adobe Photoshop CS6 olacak. Bunu internetten indirebilirsiniz. Ve herhangi bir resim yapmak istediğiniz, şopu yapmak istediğiniz bir resmi Adobe Photoshop CS6 ile birlikte açıyoruz. Evet, açılıyor arkadaşlar. Videoda olduğum için biraz geç açılabilir. Her neyse. Açılsın bakalım bir. Evet arkadaşlar, açıldı. Ben şimdi şuradan filtre falan yapacağımız için şunu küçük ekrana alıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar, resim görmüş olduğunuz gibi burada. Şimdi önce şuraya, pardon, şurada yeni bir durun. Yeni katman oluşturucu yapıyorum. Yeni bir katman oluştu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan geliyoruz şuna. Sağ tık yapıp boya kovası aracını seçiyoruz arkadaşlar. Buradan da şu sıfırları şöyle kopyalarmış gibi ama kopyalamıyoruz. Şuradan da siyahı seçiyoruz. Tamam. Şimdi bir kere bastığım zaman bütün ekran siyah oluyor resim. Tamam, şimdi filtreye geliyoruz arkadaşlar. Görüntüyü oluştur. Lifler diyoruz. Şimdi burada uyuşmazlık var. Buraya 48 yazıyoruz. Kuvvete de 13 yazıyoruz ve tamam diyoruz. Tamam, resim böyle. Şimdi ayarlayacağız. Burada opaklıktan bunu ben 20, tamam. 27 çok güzel oldu. Tamam. Tekrardan filtreye geliyoruz. Bu sefer bulanıklaştır. Bir dakika. Hareket bulanıklığı arkadaşlar. Buraya 60 yazalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldu. Evet arkadaşlar, shop'umuz tamamdır. İşte üstüne de herhangi bir yazı yazabilirsiniz falan filan. Her neyse, bu kadar arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.